Kadınlara çiçektir, şiddet olmasın çocuk. Erkekleri ayakta tutan bayanlarıdır.
Manisa Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polis Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından şehrin en işlek kavşaklarından biri olan Manolya Meydanı'nda kadına şiddete son broşürleri dağıtıldı. Broşür dağıtımına katılan Manisa Emniyet Müdürü Tayfur Erdal Ceren konuyla ilgili olarak şunları söyledi.
Son zamanlarda daha çok su yüzüne çıkan kadına şiddet olayıyla ilgili biz zaten sürekli çalışıyoruz. Ama gördük ki biraz daha aktif olmamıza gerek var. Gel kızım yanıma gel. Bundan dolayı toplum destekli polis bunun öncülüğünü yapıyor. Sosyal konularla ilgili toplum destekli polis daha çok aktivitede bulunuyor. Kadına şiddet konusunda polis de kendi gücü yettiği kadarıyla bir duyarlılık ve propaganda yapma gereği duydu.
Akhisar'da meydana gelen yakılmış kadın cesediyle ilgili olarak da açıklamalarda bulunan Ceren, çok yoğun bir çalışma içindeyiz. DNA'sını tespit etmeye çalışıyoruz. Kimliğini henüz belirleyemedik ama halkımızın bize güvenmesini istiyoruz diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Cinayetimiz oldu. Onunla ilgili çok yoğun çalışıyoruz. Önemli olan DNA'sını tespit etmeye çalışıyoruz. Kimliğini daha tespit edemedik ama bize halkımızın, Manisalıların güvenmesini istiyoruz. Onun faillerini bulacağız. O kadar da iddialı konuşuyorum. Bulduğumuz zaman da sizlerle, kamuoyuyla paylaşacağız.
Müdürüm, kimliğiyle ilgili bir tespit.
Şu anda kimliğiyle ilgili bir tespit yok. Tüm kayıp insanlara bakıyoruz. DNA'sı şu an için çıkma şansı yok. Ancak kemik ve dişlerden alacağımız DNA'da onlar biraz uzuyor.
Toplum Destekli Şube Müdürlüğü'nden Komiser Nihal Telli ise kadına karşı artan şiddet olaylarında bir farkındalık oluşturmak için önce şoförlere eğitim verdiklerini, bugün de vatandaşlara broşür dağıtarak bilinçlendirmeye çalıştıklarını söyledi.
Tüm il merkezine yayılmak üzere kadına şiddetin önemini vurgulamak üzere bir toplantı yaptık, seminer düzenledik. Bugün de broşür dağıtarak toplumumuzu bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Biz şiddetin cahillikten kaynaklandığını, sonucunda pişmanlık olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden kadınlarımıza bu hususta her konuda emniyet olarak destek vermekteyiz.